Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı bir zamanlar Reyhan karakteriyle tanıdığımız Özge Yağız'ın muhteşem görüntüsünden, muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun bu muhteşem ve özel paylaşımlarını, en özel ve en yeni görüntülerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için sizler de kanalımızı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.